Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mercimek köftesi yapıyorum arkadaşlar. Malzemelerim bunlar. iki bardak mercimeğim var. iki tane orta boy soğanım var arkadaşlar. Bir bardak kısırlık bulgurum var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı tuzum var. Bir tane yemek kaşığı pul biberim var. Bir tatlı kaşığı karabiberim var. Az da e, kimyon koydum o gazını alması için. Tabi seven olur, sevmiyor olur, sevmeyen olur. O kendilerine göre kullanırlar. iki yemek kaşığı da biber salçam var. Burada da bol yeşil soğanım, bol maydanozum, dereotum ve nanem var arkadaşlar. Şimdi ben mercimeğimi yıkayıp ocağa geçeyim. Arkadaşlar mercimeğimi güzelce yıkadım. Duru suyu çıkana kadar yıkadım arkadaşlar. Ocağa koydum. Şimdi suyunu koyuyorum. Su kaynar olsun. İki buçuk bardak su koyacağım su bardağına. İki tane oldu. Bu kadar arkadaşlar. Bu şimdi kaynasın. Bu pişecek yarıya. Bayağı suyunu çekecek. Ondan sonra bulgurunu koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu şekil pişti. Suyunu da bayağı çekti. Şimdi bulgurunu ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi de bir bardak bulgurunu ekleyeceğim. Karıştıracağım güzelce. Arkadaşlar kanalıma abone olmanızı istiyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğeni yaparsanız, videonu, videoyu sonuna kadar izlerseniz, yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu şekilde bunu bırakıyorum arkadaşlar. yirmi dakika dinlenmesi için. Bunu kapatıyorum, kaldırıyorum. Buraya soğanını alıyorum arkadaşlar. Soğanını da ben iki tane soğanımı doğradım. Yağımı da koyayım arkadaşlar. Bir bardak da yağım var evde. Bunu ben kavurayım. Sonradan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın soğanlarım güzel pembeleşti. Güzel kavrullandı. İyice öldüler. Salçasını koyabilirim arkadaşlar. Bu da benim kendim yaptığım salça arkadaşlar. Sadece biberden. Aslında domatesten karışık olsa güzel olurdu ama öyle salçam yok maalesef. Sadece biberden var. İnşallah bu yazın yapacağım böyle karışık biberle domatesten karışık.
Arkadaşlar bu çok güzel bir ikramlık. Misafirlerinize, arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. Çocuklarınıza. Benim eşim de çok seviyor. Çocuklar da çok seviyorlar. Seviyoruz. Ama yeşillik mesela nane, dereotu falan herkes koymuyor. Biz sevdiğimiz için koyuyoruz. Yani illa onlar olacak diye bir şey yok arkadaşlar. O yüzden ben kendim sevdiğim için onları koyacağım. Yani bunu şimdi ben soğumaya bırakayım arkadaşlar. Diğer işlemlere geçelim. Arkadaşlar ben bunu iyice soğuttum. Çok güzel soğudu böyle. Bunu da soğuttum arkadaşlar, sosunu. Bunu şimdi buna karıştırıyorum. Bütün malzemeleri birleştirelim arkadaşlar. Bunu karıştırayım güzelce. En iyisi elimle karıştırayım. Bunu çok iyi soğutmanız lazım arkadaşlar. Yoksa yeşilliğini öldürür. Güzel durmaz. O yüzden bu soğuk olması lazım. Bu şekilde bütün baharatlarını da koyayım. Baharatlarını tabii ki siz kendinize göre ayarlayın yine de. Acı seversiniz, tatlı seversiniz. Yeşilliğini de alayım. Arkadaşlar ben bunu yoğurayım geleyim. Arkadaşlar bakın hazırladım her şeyi. Kıvırcığımı, limonumu, tabağımı da hazırladım. Burayı göstermedim arkadaşlar. Çok uzun sürmesin diye de tahmin ediyorsunuz zaten. Çok da güzel oldu. Çok da lezzetli oldu arkadaşlar. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni yaparsanız, videomun sonuna kadar izlerseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden de tekrar teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun. Allah'a ısmarladık.